Sual: İnsan ölünce ruhu ne olur? Bir yere gider mi yoksa yok mu olur? Cevap: İnsan ölünce, ceset beden çürüyünce kalp ve ruh yok olmaz. Ölmek, kalp ve ruhun bedenden ayrılması demektir. Bedenden ayrılınca mücerdi yani maddi olmayan aleme karışırlar. Kıyamete kadar yok olmaz. Din alimleri, felsefeciler ve mutaassıp olmayan fen adamları böyle söylemiştir. Tabiatçılardan az bir kısmı bu söz birliğinden ayrılmış, doğru yoldan kaymıştır. Bunlar insanı çöldeki otlara benzettiler. İnsan ot gibi biter, büyür, yok olur, ruhu kalmaz dediler. Böyle söyledikleri için haşhaşiler yani otçular adıyla anıldılar. Din alimleri ve felsefeciler bu otçuların düşüncelerini çeşitli delillerle reddettiler. Sual Cuma namazı kılmak için, cemaatin belli bir sayıda olması gerekir mi? Cevap. Cuma namazı cemaatle kılınır. Bunun için cemaatin, imamdan başka Hanefi mezhebinde 3, şafi mezhebinde 40, Maliki mezhebinde ise 12 erkeğin olması yetişir. Hutbeyi dinleyen cemaatin hepsi gidip, başkalarının kılmaları caizdir. Hanefi mezhebinde, misafir ve hasta ile de cemaat hasıl olur. Sual. Bir kimse, hastalığı sebebiyle, gusül için teyemmüm yapabilir mi? Cevap. Gusül abdesti alınca, hasta olmaktan veya hastalığının şiddetlenmesinden yahut uzamasından korkan kimse, teyemmüm eder. Bu korku, kendi tecrübesi ile yahut Müslüman, adil bir tabibin, doktorun söylemesi ile belli olur. Sual. Namazda, herhangi bir yerini kaşıyan kimsenin namazı bozulur mu? Cevap bir rükünde, üç ker bir yerini kaşımak, yahut elini kaldırarak birbirine vurmak namazı bozar. Sual. Ev, dükkan, tarlanın kiralandığı gibi, hayvan, araba, elbise de kiralanabilir mi? Cevap. Hayvan, binmek, yük taşımak, elbise de, giymek için kiralanır. Şarta uymayıp, hayvan, ev ve elbise zarar görürse, kiracı tazmin eder zarar vermeyen şeyleri şart ederse, yapmak lazım olmaz. Mesela, evde iki kişi oturacak denirse, üç, beş kişi de oturabilir. Sual. Namazda konuşmak, namazı bozar mı? Cevap. Namazda bir kelime de söylense namaz bozulur. Sual. Yalnız cuma günleri oruç tutmanın ve yalnız cuma geceleri teheccüd namazı kılmanın dinen bir mahzuru var mıdır? Cevap. Yalnız cuma günleri oruç tutmak ve yalnız cuma geceleri teheccüd namazı kılmak mekruhtur. 7 Aralık 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü